Eğer hayatında huzur istiyorsan bahçeni kendin ekip biçeceksin. Herkes kapını açamayacak. Bazılarını sonsuza kadar dışarıda bırakmayı bileceksin. Küs mü kalmak gerekiyor? Görüşmemek mi gerekiyor? Bırak öyle kalsın. İyi niyet güzeldir ama her sorunun çözümü değildir. Bazen iyi niyetle geri çekilmek, uzaklaşmak, görmezden gelmek, kapatmak, başka yönlere bakmak gerekir. Yani iyi niyetle vedalaşmayı bilmek gerekir. Çünkü özgüveni yüksek bir insan kötü davranmaz. Kimseyi hayatının başrolüne koymaz. Kendi merkezinde dengede ve huzurlu yaşar. Kötü insanlara karşı empatiyle ama sağlam bir duruşla sınırını çizerek tavrını gösterir. Ve unutma, duygularını ifade etmek iyi ilişkileri bitirmez, kötü olanları bitirir. Bu da en büyük iyiliktir. Önce kendine, sonra hayata.